Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bu videomda Paraf yayınlarından iki tane güzel olasılık sorusu çözeceğiz. İlk sorumuz arkadaşlar 7. denemeden AYT denemesi 7. denemeden 13. soru. Arkadaşlar silgi izleri, kalem izleri var gibi gözüküyor mu bilmiyorum. İkinci çözüşüm. Az önce video çekerken arkadaşlar bir işimiz çıktı. Yarıda kaldı. Sildik, tekrar çözüyoruz. Hemen sorumuza bakalım. Demiş ki numaralandırılmış parke taşları üzerinde seksek oynayan Yusuf her satırdan sadece bir parke taşına basarak ilerleyecektir. Yusuf adım atarken tek numaralıdan sonra çift numaralı, çift numaralıdan sonra tek numaralı parke taşına basmaktadır. Yusuf her bir adımını atarken o adım için gidebileceği parke taşlarından her birinin seçilme olasılığı eşittir. Buna göre Yusuf'un ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar birinci öncülde demiş ki 9 numaralı parke taşına gelme olasılığı 1 bölü 4'tür. Arkadaşlar Yusuf tek, çift, tek şeklinde gidebilir veya çift, tek, çift şeklinde gidebilir. Yusuf'un 9 numaralı parke taşına gelmesi için tek, çift, tek şeklinde gitmesi lazım. Şurada yazarsak 1 ile 2 arasından 1'e atlayacak arkadaşlar. 1 bölü 2 olasılık var değil mi? 1 bölü 2 çarpı şu an Yusuf burada 1'de tekten çifte atlamak zorunda. Önünde kaç tane çift var? Bir tane var. Dolayısıyla otomatik 1'den 4'e atlamak zorunda. Yani 1 olasılık olarak yazdık. Kesin olasılık. Çarpı şimdi çiftten teke atlayacak. 7 ve 9. Yusuf'un 9 numaralı parke taşına atlama ihtimali nedir arkadaşlar? İki seçenek vardı. 1 bölü 2. Dolayısıyla 1 bölü 4 olarak geldi. 1 numaralı parke taşına gelme olasılığı 1 bölü 4'tür ifadesi doğru dedik. Şimdi ikinci öncüle bakalım. 8 numaralı parke taşına gelme olasılığı 1 bölü 8'dir demiş. Arkadaşlar burada dikkat edelim. Bu güzel gerçekten. Şimdi şöyle söyleyelim. 8 çift. Dolayısıyla çift tek çift olarak atlamak zorunda. Arkadaşlar bakın şimdi çift tek çift dedim. Yani 2 3 8 de yapabilir Yusuf. 2 5 8 de yapabilir Yusuf. Biz iki olasılığı bulup veya çünkü 2 3 8 veya 2 5 8 toplayacağız. Sen bunu tabii tekte de yapabilirsin arkadaşlar. Ben daha güzel öğretebilmek adına böyle yazıyorum. Yusuf 2 3 8 yapabilir veya 2 5 8 yapabilir. Şimdi 2'ye atlama ihtimali 2 tane vardı. 1 bölü 2. Yusuf 2'de. 2'den çiftten teke atlayacak. 2 tane tek var. 3'e gelme ihtimali 2 tane vardı. 1 bölü 2. Şu an Yusuf 3'te. 3'ten tekten çifte atlamak zorunda. Önünde 2 tane çift var. 8'e gelme ihtimali 1 bölü 2. 1 bölü 8 olarak geldi. 2, 5, 8'i aynı şekilde yapalım. 2'ye gelme ihtimali 2 tane vardı. 1 bölü 2 çarpı arkadaşlar. 5'e gelme ihtimali çiftten teke gelecek 2 tane tek vardı. 1 bölü 2. 5'ten 8'e gelecek 2 tane çift vardı. 1 bölü 2, 1 bölü 8. 1 bölü 8 ile 1 bölü 8'i toplarsak 1 bölü 4 olur. Yani 8 numaralı parke taşına gelme olasılığı 1 bölü 8 değil, 1 bölü 4'tür. İkinci öncül yanlış. Şimdi üçüncü öncüle bakalım.
7 numaralı parke taşına gelme olasılığı 6 numaralı parke taşına gelme olasılığına eşittir. Arkadaşlar 7 numaralı parke taşına gelme olasılığı tek, çift, tek şeklinde gidecek. Dolayısıyla 2 ile 1'den 1'e atlamak zorunda. 1 bölü 2. Şimdi buradan çifte atlayacak. Bakın tekten çifte gidecek. Başka bir ihtimal yok. 1. 4'ten 7'ye atlamak zorunda. Önünde 2 tane tek var. Önünde 2 tane tek var. 7'ye gelme ihtimali 1 bölü 2. Yani arkadaşlar 7 numaralı parke taşına gelme olasılığı 1 bölü 4. Aslında arkadaşlar 6 numaralı parke taşına gelme olasılığı ile 8 numaralı parke taşına gelme olasılığı aynıdır. Az önce bulduk. 8 numaralı parke taşına gelme olasılığı 1 bölü 4. 7 numaralı parke taşına da gelme olasılığı 1 bölü 4'tü. Yani 3. öncül doğru. Fakat biz yine de gösterelim. 6 numaralı parke taşına gelme ihtimali. 6 numaraya gelmesi için çift, tek, çift yapmak zorunda arkadaşlar. Çift, tek, çift. Yani 2 çifte atladı. 2, 3, 6 veya 2, 5, 6 yapabilir. Sadece bir tanesini yazalım. 2, 3, 6'yı bulalım. 2, 3, 6, 1 ile 2 arasından 2 atlama ihtimali 1 bölü 2. Çiftten teke atlayacak 2 tane tek seçenek var. 3'e gelme ihtimali 1 bölü 2. 3'ten 6'ya gelecek arkadaşlar. 2 tane çift var. 1 bölü 2. 1 bölü 8 olarak geldi. Aynı mantıkla arkadaşlar buradan da 1 bölü 8 gelecek. Bakın eşittir 1 bölü 4 dedik. İkisi birbirine eşit oldu. Zaten az önce söylemiştik. 3. öncül doğru. Yani bizim doğru cevabımız arkadaşlar Edirne şıkkı olarak geldi. Umarım çözümümüz faydalı olmuştur. Şimdi diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuz 8. denemede ileri seviye olan. Bu sorumuz da çok güzel bir soru arkadaşlar. Hemen sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki torbaların ikisinde de kırmızı bilyelerin sayısı beyaz bilyelerin sayısının iki katıdır. Birinci torbadan rastgele seçilen iki bilyenin ikisinin de kırmızı olma olasılığı 14 bölü 33. İkinci torbadan rastgele seçilen iki bilyenin ikisinin de beyaz olma olasılığı 1 bölü 12'dir. Bu iki torbadaki bilyelerin tamamı bir kaba boşaltılırsa bu kaptan rastgele seçilen iki bilyenin farklı renkte olma olasılığı kaçtır? Şimdi birinci torbada arkadaşlar beyaz sayısı x ise kırmızı sayısı iki katıymış 2x. İkinci torbada da beyaz sayısı arkadaşlar y ise kırmızı sayısı iki katıymış 2y değil mi? Demiş ki kırmızı bilyelerin sayısı beyaz bilyelerin sayısının iki katıdır. Arkadaşlar birinci torbadan rastgele seçilen iki bilyenin ikisinin de kırmızı olma olasılığı 14 bölü 33'müş. Şimdi tüm durum toplamda kaç tane bilye var? X beyaz, 2x de kırmızı, 3x. 3x bilyeden iki tanesini seçeceksin. Ve ne istenmişti bizden? İkisinin de kırmızı olma ihtimali. Kaç tane vardı kırmızı? 2x. 2x'in ikilisi kaçmış bu?
14 bölü 33. Şimdi arkadaşlar 2x'in ikilisi ne demek? İlk önce işlemimizi yapalım. Biz 6'nın ikilisi dediğimiz zaman nasıl yapıyorduk? 6'dan 2 tane geriye geliyorduk. 6 çarpı 5 bölü 2 diyorduk. O halde 2x'in ikilisi de şudur. 2x çarpı bir tane daha geri geldim. 2x eksi 1 bölü 2. Arkadaşlar hızlı yapmak için dikkat edin. 3x çarpı 3x eksi 1 bölü 2 ters çevir. 2 çarpı 3x çarpı 3x eksi 1 eşittir 14 bölü 33. İkiler birbirini götürdü. Evet. Buradaki x'ler birbirini götürdü. 2'yi 14'e böldüm 7. 3'ü 33'e böldüm 11. 11 ile 2x'i çarparsam 22x. 11 ile eksi 1'i çarparsam eksi 11 eşittir. 7 ile 3x'i çarparsam 21x. 7 ile eksi 1'i çarparsam eksi 7. 21x'i bu tarafa attım x. Eksi 11'i bu tarafa attım 4. X eşittir 4 geldi. Aslında birinci torbada 4 tane beyaz, 8 tane de kırmızı varmış. İkinci torbaya bakarsak demiş ki ikinci torbadan rastgele seçilen iki bilyenin ikisinin de beyaz olma olasılığı 1 bölü 12'ymiş. Şimdi aynı mantıkla arkadaşlar telefon çaldı, hemen kaldığı yerden devam ediyorum. İkinci torbadan rastgele seçilen iki bilyenin ikisinin de beyaz olma olasılığı 1 bölü 12'dir. Şimdi arkadaşlar aynı mantıkla y tane beyaz vardı. Şöyle yukarı kaldıralım. Y'nin ikilisi bölü toplam 3y tane bilye var. 3y'nin ikilisi kaçmış? 1 bölü 12. Şimdi işlemimizi nerede yapalım? Şurada yapalım, zaten başka da alan yok. Y'nin ikilisi y çarpı y eksi 1 bölü 2 çarpı 3y'nin ikilisi 2 bölü 3y çarpı 3y eksi 1. İkiler birbirini götürdü. Y'ler birbirini götürdü. Ne kaldı? Y eksi 1 bölü 3 çarpı 3y eksi 1 eşittir 1 bölü 12. Arkadaşlar 3 ile 12 sadeleşti, 4 geldi. 4y eksi 4 eşittir 3y eksi 1 ise 3y'yi bu tarafa attım. Y eşittir 3 olarak geldi. Yani burada kaç tane beyaz varmış? 3 tane. Burada kaç tane beyaz varmış? Bakın 3 tane beyaz. Burada kaç tane beyaz varmış? 6 tane. Bulduk. Birinci torbada 4 beyaz, 8 kırmızı. İkinci torbada 3 beyaz, 6 kırmızı var. Şimdi bunlar karıştırılırsa arkadaşlar kapta 4 beyaz, 3 beyaz daha 7 beyaz, 8 kırmızı, 6 kırmızı daha 14 kırmızı varmış. Ve demiş ki rastgele seçilen iki bilyenin farklı renkte olma ihtimali. Toplam 21 tane bilye var değil mi? Yani tüm durum 21'in ikilisi. Peki farklı olma ihtimali ne? Beyaz ve kırmızı olacak. Beyaz olma ihtimali 7'nin birlisi. Kırmızı olma ihtimali 14'ün birlisi. Bakın farklı oldu. 7'nin birlisi 7, 14'ün birlisi 14. Arkadaşlar bölü yazdık. 21'in ikilisi 21 çarpı 20 bölü 2 olacaktı. 2'yi yukarı yazdım.
7 ile 21'i sadeleştirdim 3. 20 ile 2 sadeleştirdim 10. 10 ile 14'ü sadeleştirdim 7 ve 5 geldi. O halde cevabımız 7 bölü 15 oldu. Yani doğru cevabımız arkadaşlar Bursa şıkkı oldu. Biraz uzun ve zahmetli bir soruydu. Umarım çözümümüz sizler için faydalı ve açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.